Kredi çektim, bu paraları yedin dediniz, öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman...
Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin ana yaptı, getirdi bana verdi, senin gözünün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi, dedi al bunu suyun içinde yap ki şifa olsun. Ben hatta içmedim. Dövdün beni, dövdün, dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan kendisi yaptı, getirdi bana verdi.
Önce bir konuşmama izin ver.
Hatırlıyorsun o günü. Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten
2 milyar, eğer benim 2 milyar,
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
evet halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
böyle böyle saçma sapan konuşuyor ki. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Esenlere
Annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara varsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 Şefik.
Tamam bağırma, bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara varsın sen. Sen bana varsın.
Sakinleş.
Dışarıda yoksun.